Huriler nasıl bir güzelliktir hocam? Kardeşim, hayatımda bir kere gördüm. Bir gece rüyamda iki tane huri kızı gördüm. Böyle bir şey yok. Böyle bir güzellik yok. Bak kardeşim. Bak şöyle anlatayım. Sabah uyandım. Yüzümde müthiş bir gülümseme var. Hanım yatakta beni gördü. Hayırdır dedi. Ne oldu? Ne gördün rüyanda? Yine uçuyor muydun? Benim en çok gördüğüm rüyalar uçma rüyalarıdır. Müthiş keyif alırım. Hanıma anlatsam mı anlatmasam mı şimdi kıskanç birisi yani başıma kakar falan ileride laf sokar. Hatun dedim. Uçmaktan çok daha güzel bir rüya gördüm. Ne o dedi, ne gördün? Dedim iki tane huri kızı gördüm. Böyle bir güzellik yok. Bana gülüyorlardı. Üzerlerinde elbiseler vardı. Ama o kadar garipti ki kat kat elbise vardı ve ben hep farklı farklı elbiseler görüyordum üzerlerinde. Müthiş bir güzellik, parıldıyorlardı. Merak etme dedim, temas etmedim. Sadece aynı elekin gördüm. Dokunmak yok dedim, dokunmadım. Ama müthiş bir güzellikti dedim hanıma. Hanım şöyle dedi. Yazıklar olsun. Allah aşkına ya benim ne günahım var? Allah Teala Hazretleri sadece bir rüyada bazen ahiretten sahneler gösterir. Bazen mahşerden sahneler gösterir. Yaşamak isteyen insanlara. Rüyalarda benim ne günahım var burada ya? Ne temas ettim, ne dokundum. Sadece Allah Teala iştahımızı, şevkimizi arttırmak için İslam'a hizmet konusunda bize huri kızlarını gösterdi. Yani böyle bir tepki vermeye gerek var mıydı? Kardeşler, Allah Teala hepinize bunu göstersin. Biliyorsunuz dünyada her şey bir motivasyon üzerine. Bir işçi bir patronun emrini dinlerken motivasyonu ne? Ay sonunda alacağı maaş. Allah Teala Hazretleri bizi kelam-ı kadiminde, Kur'an'ında en çok neyle motive ediyor? Ebedi bir yaşam, muhteşem bir güzellikte evler, size verilecek sıfır hastalıklı bir hayat ve dünyada görmediğiniz kadar güzel eşler. Bu motivasyon kaynağıdır. Bizi bir şeyle daha motive ediyor, ateşten korkutma. Bu iki motivasyonu o Kur'an'ı ve sünneti okuduğumuz zaman alıyoruz. Bunlar bizi daha bir dikkatli hale getiriyor. Bu dikkatle beraber Allah Teala'ya daha hassas kulluk yapıyoruz. Allah ayaklarımızı kayırmasın. Amin.